Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm ilk boss'u kesmiştim. Bu bölümde de başlangıç biyomunu tamamen bitireceğim. Burada bir kilitli copper sandık görüyorsunuz. Bu sandık duvarları kazarken belli bir ihtimalle çıkıyor. Ve bu copper sandığı açmak için de copper anahtara ihtiyacımız olacak. Sandık hangi materyaldense anahtarın o materyalden olması lazım yani. Benim sandıkta da copper anahtar var diye hatırlıyorum. Aynen burada. Bu anahtarları da normalde kendimiz yapabiliyoruz ama şu an henüz o seviyede değiliz. O yüzden siz de etraftaki kutuları kırarak ve gördüğünüz yaratıkları keserek bunları düşürebilirsiniz. Balık tutarak da bulabilirsiniz ama yani o biraz sıkıcı. Böyle yere koyarsak E'ye basıp şöyle açabiliyoruz. Ama mesela tüy çıktı, çok güzel. yedi tane tin bayağı iyi bu arada. Bu tüyü de boss savaşından önce bulamamamız kötü oldu ama tabii benim bayağı tecrübem olduğu için sıkıntısız bir şekilde hallettik. Kalkan yerine koyabilirim. Tüyü de şu şekilde göstereyim. Eğer space'e basarsanız baktığınız yöne doğru böyle ufak bir şekilde atılıyor. Tüy bence daha kullanışlı. Ve keşfe devam. Burada da diğer biyomun girişini görüyorsunuz. Zaten gördüğünüz üzere farklı yaratıklar da var burada. Bu biyomun yakınından geçerken şu mızrak atan elemanlara dikkat etmenizi öneririm. Çünkü eğer yeterince zırhınız yoksa siz birkaç vuruşta hemen öldürebilirler. Zaten aranızda duvar falan yoksa direkt size böyle mızrak sallamaya başlıyorlar gördüğünüz gibi. Burada da müzik odası görüyorsunuz. Bu da yaptığımız enstrümanı kullanacağımız yer oluyor. Burada gördüğünüz üzere kapının üzerinde toplam yedi tane nokta var. Bunlar çalmanız gereken notalar anlamına geliyor. Zaten biraz müzik bilginiz varsa daha rahat anlayacaksınızdır. Enstrümanı açtığımızda da tuşları görüyoruz. Burada her beyaz tuşun arası yarım satır anlamına geliyor. Mesela ilkini hemen deneyerek bulalım. Q olmadı. W olmadı. İlki E'ymiş. Burada ışık yandığını zaten görüyorsunuz. Diğeri bir buçuk satır yukarıda. Yani E'den bir buçuk gidersem yarım, bir, bir buçuk Y olması lazım. Gördüğünüz gibi yarım satır yukarıda U, bir satır aşağıda T, T'den bir satır aşağıda tekrar R, tekrar bir buçuk yukarı Y ve U. Bu şekilde açılıyor ve içinden bayağı iyi loot çıkıyor. Şuradan bir valuable geldi. Çıkan loot'a bakacak olursak eğer, yani burada en önemli şey demir aslında. Demir üçüncü kademe maden. Şu an bizim olduğumuz biyomda copper çıkıyor. Sıradaki gideceğimiz biyomda tin çıkacak. Ondan sonra gideceğimiz biyomda demir çıkacak. Yani iki biyom sonrasına dair bir kaynak bulmuş olduk. Buradaki zırh da aynı şekilde seviye sekiz bir zırh. Şu anki zırhım benim kaç? Seviye üç. Aradaki farkı zaten görebiliyorsunuz. Hemen takacağım. O yüzden mümkünse yanınızda her zaman müzik aleti taşıyın ki bu odaları kaçırmayın. Sağlam loot var. Burada yine tekrar bir biyom girişi görüyorsunuz clay mağaralarına. Yani duvarlar iki vuruşta kırılıyor ve zaten yukarıda da yazdık clay caves diye. Gördüğünüzde tin oluyor. Daha sınırsız tin madeni bile bulduk. Şuraya hemen işaretleyeyim ben. Buraya zaten şimdi girmeyeceğim. Sadece beleşe tin gördüğüm için hemen bir otlanayım dedim oradan. Girişte kapatayım gelmesinler. Şurada biraz daha tin var. Şöyle üç beş tane kazıp devam edeceğim olduğum biyoma.
Az önce kestiğim büyük mantardan da şöyle bir item çıktı. Bunlar figür oluyor. Kestiğiniz yaratıklardan belli bir ihtimalle onun figürü çıkma ihtimali oluyor. Şöyle de koyabiliyorsunuz. Ama bunun çok daha ileride çok işe yarayan bir kullanım alanı olacak. Eğer siz bundan bulursanız, özellikle bu figürden bulursanız, büyük mantar figüründen yani, kesinlikle çöpe atmayın. Oyunun bayağı ileri kısımlarında bunu seviye atlamak için kullanacağız. Bir sınırsız maden daha. Bunlara ben sınırsız diyorum ama aslında sınırsız değil bunlar. Yanlış hatırlamıyorsam bin sekiz yüz olması lazım. Her birinden bin sekiz yüz tane maden çıkıyor. Yani bundan bin sekiz yüz tane copper çıkacak demek oluyor kırılana kadar. Yine de bin sekiz yüz oldukça yüksek bir sayı olduğu için yani sınırsız demeye devam edeceğim ben. Oyunda da bazen böyle dolaşırken kafanıza böyle kayalar düşebiliyor belli bir aralıklarla. Korkmanıza gerek yok yani. Zaten hiçbir işe de yaramıyorlar. Sadece kesince biraz item veriyorlar size. Bir demir verdi. Bir tin verdi. Bir copper, bir de bir tane daha demir. Yani oyuna neden böyle bir şey eklemişler bilmiyorum ama aşırı gereksiz yani. Burada da gördüğünüz gibi bir dev mushroom daha var ama biz zaten kullandığımız için işimize yaramayacak. Burada da başka bir biyomun girişini görüyorsunuz. Forgotten Ruins diye yazıyor. Bu biyomla clay biyom her zaman birbirine zıt yönlerde oluyor. Mesela haritayı açarsam. Az önce şuralara dolaşmıştım ve burası clay biyomu zaten renk farkından görebileceğiniz üzere. Burası taş biyomu. Tam olarak zıt yönlerde olduğunu görebilirsiniz. Zaten haritayı açtıkça bu dediğim olayda daha da belirginleşecek, göreceksiniz. Yine buradaki yaratıklardan da olduğu kadar uzak durmaya çalışın. Sizi yine bir iki vuruşta öldürebilirler. Şöyle hemen etrafta kimse yokken demirleri de kazalım hemen. Burada bir müzik odası daha buldum. O bayağı iyi geldi. Şuradaki balta oyundaki en güçlü silahlardan bir tanesi. O yüzden bu kadar erken almamız bayağı iyi oldu. Bunu direkt kullanacağım. Bu Recall Idle denilen şey direkt base'e ışınlanmanızı sağlıyor. Bu da güzel oldu. Diğerleri fena değil. Bu baltanın da kılıçlara göre saldırı hızı bayağı düşük ama hasarı çok daha fazla. O yüzden gayet iyi kapatıyor açığını. Bir de şöyle sağ tıka basılı tutarak bir charge attack yapabiliyoruz. Onu da sık sık kullanacağız. Gördüğünüz gibi tek atıyor mushroomlara. Bu müzik odaları da her biyomda maksimum iki tane çıkabiliyor bu arada, bilginiz olsun. Yani bu biyomda daha fazla bulamayacağız demek oluyor. Şöyle bir mekan buldum. Burada da şu mavi parıldayan kutuları kırıyorum. Kolonda kırabiliyorsunuz. Normal kutulara göre biraz daha iyi loot veriyor bunlar. Sandıkta biraz tırt çıktı. Böyle bir mekan buldum. Etrafında bir sürü beri var ve ortasında da bir tane altın beri var. Altın bitkileri şu an biz kendimiz elde edemiyoruz fakat böyle yerlerde az da olsa çıkabiliyor bazen. Eğer altın bitkinin ne olduğunu bilmiyorsanız da yemek yapma rehberime göz atabilirsiniz. Orada ayrıntılı bir şekilde bahsetmiştim. Hemen şunu alalım. Yine mavi kutulu bir mekan bulduk. Burada da mavi kutuları kırıyorum hemen.
Evet, keşif bitti ve ilk biyomu neredeyse bitirdik sayılır. Sadece şu biyomlardaki, alt biyomlardaki hayvanları almak kaldı. Onları da daha sonra alacağız zaten. Şu kenarlarda zaten yeni biyomları görebiliyorsunuz farklı renklerde. Turuncu olanlar clay biyomu oluyor. Mavi olanlar da taş biyomu oluyor. Sıradaki biyomumuz clay biyomu olacak çünkü kademe kademe ilerlememiz lazım. Workbench'te zaten gördüğünüz üzere önce copper geliyor. Sonra tin workbench. Sonra da iron workbench geliyor. Yani copper toprak biyomunda çıkıyor. Tin clay biyomunda çıkıyor. Demir de taş biyomunda çıkıyor. O yüzden doğru sıra bu şekilde olması lazım. Burada da gördüğünüz üzere clay biyomu ve taş biyomu burada kesişiyorlar. Tam zıttına bakarsak da şurada taş biyomu görüyoruz. Şurada da clay biyomu görüyoruz. Yani bu demek oluyor ki haritanın sağ alt tarafında clay biyomu var şu şekilde. Sol üst tarafında da taş biyomu var. Önce sağ alt tarafı keşfedeceğiz. Sonra sol üst tarafa geçeceğiz clay biyomu ile işimiz bittiği zaman. Videoyu sonlandırmadan önce de şu crafting skill hakkında bir taktik vermek istiyorum size. Normalde bu crafting skill'i bir şeyler craft ettikçe artar. Şu an benim on bir seviye olmuş. Bunu seviye arttırmanın da bence en etkili yolu blokları kullanmak. Çünkü bloklar yani yere koymak dışında hiçbir işe yaramıyor ve gördüğünüz gibi iki bin beş yüz tane birikmiş benim keşiften zaten. Bazıları odundan torch yapmayı öneriyor fakat yani odunun en azından bir işlevi var. Biraz craft, bazı craftlarda kullanılabiliyor ama blokların direkt hiçbir işi yok. O yüzden bunları kullanmak bence daha mantıklı. Şöyle hemen gösterecek olursam da bende iki bin beş yüz tane dört blok var. dört blokta neler yapabiliyoruz? Bunu yapabiliyoruz ama bu wood da istiyor. O yüzden sadece dört blok isteyen bir şey lazım bize. Paintable Flowers. Bir tane dört blok istiyor. Şimdi bakalım crafting'imiz kaç? on bir level'mış. Bittikten sonra kaç olacak bakalım. Normal tıklarsanız ikişer tane yapar ama C T L'ye tıklarsanız onar tane yapar. Yani ikili olduğu için yirmi tane yapmış oluyor. C T L'ye basılı tut da basılı tutarsanız ne kadar hızlı atladığını görüyorsunuz. Yaklaşık iki yüz bloğum kalana kadar devam edeceğim ben buna. beş bin altmış dokuz tane paintable flower yapmış olduk ve crafting'imiz kaç olmuş? elli dört olmuş. on birinci seviyeden elli dörde çıktı. Ve bu sadece başlangıç biyomundan elde ettiğimiz bloklarla beraber. Hemen şunları maxlayalım. Bu beş bin altmış dokuz paintable flower'da isterseniz kullanın, isterseniz çöp atın, o size kalmış. Asıl amaç zaten burada seviye kasmaktı. Crafting seviyeniz arttıkça da aşağıda gördüğünüz üzere zaten yüzdelik armorunuz artıyor. O yüzden crafting kasmak da önemli. Peki crafting'de armor ne alaka diye soracak olabilirsiniz. Hiç fikrim yok. Adamlar öyle yapmış. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sıradaki bölümde de Clay biyomunu keşfetmeye başlayacağım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.